X eşittir 1 bölü 2 ve y eşittir eksi 1 bölü 2 olduğuna göre ifadesinin eşit aşağıdan hangisidir diye bir soru sorulmuş. Burada ifadeleri yerine yazacak olursak eğer 1 bölü 2'nin küpü çarpı y yerine eksi 1 bölü 2 eksi y yerine eksi 1 bölü 2 üzeri 4 ifadesi bölü x yerine 1 bölü 2, 1 bölü 2'nin karesi artı x çarpı y 1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2 artı y kare eksi 1 bölü 2 karesi eşittir 1 bölü 2 küpü 1 bölü 8 çarpı eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2'nin üzeri 1 bölü 16 bölü 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4 artı eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Bu ifadeler birbirini götürür. Burada oluşan eksi 16, eksi 1 bölü 16, eksi 1 bölü 16 da eksi 2 bölü 16 ifadesi gelir. Bölü 1 bölü 4. Rasyonel ifadelerde bölme işleminde birincisi aynen yazılır. Eksi 2 bölü 16, ikincisi ters çevirip çarpılır. 4'e böldüğümüzde 4, 4'e böldüğümüzde 4, eksi 2 bölü 4'ü sadeleştirecek olursak 2'ye bölelim eksi 1, 2'ye bölelim 2. Cevabımız eksi 1 bölü 2, B şıkkı.